Bazen hareketli. Bazen slow.
Çık gel Allah aşkına. Çık gel Allah aşkına. Yetmedi mi bu gurur? Yetmedi mi?
Bazen türkü tadında.
Düz dara yar, düz dara, yar zülüfün düz dara.
Bazen duygusal.
Söz vermiştin bana, yanı başımda yaşlanmaya. Söz vermiştik bu dünyaya, ne olursak olsaydı.
Bazen çılgın.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok palanı. Varım yolum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.
Zeyno yayında.